Günaydın aşkolar. Bugün sizlerle beraber kuzenlerime bakacağım. Yani biri bildiğiniz gibi Selin, diğeri ise kuzenim. Selin ablamın kızı, yani ben onun teyzesi oluyorum. Mina da kuzenim oluyor. Evet, şimdi onları uyandırmadan birazcık kahvaltı hazırlayalım. Sonra onları kahvaltıya uyandıralım. İlk önce giyinmem gerekiyor. Bugün bu bulutlu takımı giyeceğim çünkü çok hoşuma gidiyor. Evet, takı olarak da bunu takacağım. Evet arkadaşlar, hadi mutfağa gidelim ve onlara yemek hazırlayalım. Evet, burada uyuyorlar. Ses çıkarmayalım. Evet, mutfağa geldik. İlk öncelikle önlüğümü giymek istiyorum. Evet, şimdi onlara birazcık sağlıklı yemeklerden hazırlayalım. Evet, bunları yıkıyoruz. Şimdi onlara sade süt dolduracağım. Evet, sütlerini böyle masaya bırakalım. Evet, birini buraya alacağım, birini buraya alacağım. Çünkü çok fazla tartışıyorlar. Ben tartışmalarını sevmiyorum. Onlara sabah daha çok meyve falan doğruyorum daha sağlıklı olduğu için. Şimdi şu iki meyveyi doğrayacağım birine. Diğerine de bu iki meyveyi doğrayacağım. Evet, bu doğranmış meyveleri yerler diye düşünüyorum. Onun dışında başka ne yapabiliriz diye bakıyorum. Bence bugünkü yemeklere böyle güzel süt ve atıştırmalık meyve. Evet, bunları böyle buraya bırakıyorum. Evet, burayı kapatalım şimdi. Evet, kendim için de bir şeyler alacağım. Ben sadece sabahki detoks suyunu alacağım. Onun dışında bir şey almayacağım. Kendimi de şöyle bırakıyorum masanın ilerisine. Evet, burada da Mina'nın yemeğini aldım. Şimdi kapatıp onları uyandırmaya gidelim. Bugün çok zor olacak çünkü ikisi de aşırı şımarık. Evet, şimdi uyuyorlar. Hemen gidiyorum. Kızlar hadi kalkın. 5 dakika daha uyumak istiyorum. Hayır, ne 5 dakikası, geç kalacağız. Hadi bugün daha güzel şeyler yapacağız sizle. Ya ben gelmek istemiyorum. Neden geleceğim ki ben? Evet, Mina ilk defa haklı bir şeyler söylüyor. Ben her zaman haklıyım bir kere. Değilsin. Haklıyım dedim. Değilsin diyorum sana. Evet, hadi gelin benimle kahvaltıya. İlk önce üstünüzü giyin ya da yemekten sonra değiştirin. Çünkü yemekte kirleteceksiniz biliyorum. Evet, sen gel bakalım buraya Selin'ciğim. Mina da sen de buraya. Evet, şimdi size yemeklerinizi yedireyim. Sırayla yedireceğim. Al aşkım.
Evet, çileklerini alacağım ama alınmıyor şu an. Bekle Selin'cim. Evet, al bakalım üstünde. Gel aşkım sen de şimdi. Teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek fıstığım. Al bakalım. Ama ben yaban mersini sevmiyorum ki. Aşkım ama o çok sağlıklı. En sağlıklı besinlerden. Uf ama yemek istemiyorum. Ben yerim, ben yerim onunkini de. Pişt, ayıp ama neden şımarıklık yapıyorsun misafirimize? Özür dileyelim ama. Tamam tamam. Affettin mi Mina? Affettim affettim. Tamam hadi sen yaban mersinlerini de yiyelim. Evet alacağız inşallah, alırsak yiyebileceksin. Tabaklar içinden çok zor alınıyor. Neyse bugün onları yeme. Yaşasın yaşasın. Ya ama ben neden yedim o zaman? Aşkım sen daha sağlıklı ol hadi dedi. Onu kandırıyorum bakma öyle. Tamam anladım zaten. Al bakalım sütünü de. Ben de tok suyumu içeyim. Evet. Şimdi bunları toplama vakti. Ben topluyorum, siz oturun. Evet, bu şeyi buradan ayıralım. Ben bunları yıkayıp geliyorum. Evet, bunları buraya koyalım. 2 dakika çabucak yıkayalım. Evet, bardakları koyuyorum. Bu detoks suyunu tekrar doldurup dolaba koyacağım. O yüzden onu kaldırıyorum. Evet, bardak yere düşüyor ama asla içinden çıkmıyor bunlar. Evet, bunu kendim yiyorum çünkü daha yeni çıktı. Evet, bunları yıkayıp yerine koyduk. Şimdi bu detoks suyunu tekrar dolduracağım. Evet tamam, bunu şimdi dolaba koyalım. Evet, tekrardan daha sonra içmek için. Evet kızlar, hadi gelin bakalım giyinelim. Bu arada altınız neden bu kadar pis kokuyor? Ben bir şey yapmadım. Ben de yapmadım ama. Sanırım birazcık altınıza kaçırmış olabilirsiniz. Hayır ya, ben çocuk değilim ki, ben neden altıma kaçayım? Tamam tamam değilsin, hadi otur buraya. Sen de buraya otur Minacığım. Evet, şimdi bezlerinize değişme sırası. Şimdi bezlerinizi alalım. Evet, bu bezlerinizi bunların yanına koyalım. Şimdi size renkli bezlerden takalım. Evet, bunu al bakalım.
Altını birazcık silelim. Tamam. Bunu da kirli çamaşırına kaldıralım. Sen de gel bakalım buraya Minacığım. Ama ben utanıyorum. Aa, utanılacak bir şey yok ki aşkım. Sen daha çok küçüksün. Evet, sana da böyle yeşiliden takalım. Hadi gel bundan al aşkım. Evet, sen hepsini de kirlere koyalım. Sonra bunları kurutmaya göndereceğim alt kattakine. Evet, seninkini de silelim altını. Teşekkür ederim. Teşekkür edeyim. Rica ederim kızlar. Evet, bunları toplayalım tekrardan. Evet, bunları çöpe atma vakti geldi. Evet, ben bunları çöpe atıp geliyorum. Bekleyin burada. Tamam, bekliyorum. Evet, hadi bunları çöpe atalım. Evet, bunları çöpe fırlatıyorum. Arkadaşlar kızların sesi geliyor sanırım. Onlara bakalım. Ya bu benim oyuncağım, bırakır mısın? Ben onu kendim getirdim. Hayır, bu tavşan Rubik benimdi zaten. Kızlar ne oluyor burada? Tavşan Rubik'imi aldı. O benim tavşan Rubik'im ama vermiyor bana. Hayır, o benim, sen bana almıştın, hatırlamıyor musun? Ben sana almıştım ama kaybetmiştik onu, hatırlıyor musun? Ama ben bunu istiyorum. Tavşan Rubik'i istiyorum. Ya bana ne, o benim tavşanım, ver şunu. Ya bana ne, ben tavşan Rubik'i istiyorum. Tamam tamam, gel sana fareni verelim aşkım. Farişi mi? Evet evet, onu vereceğim. Al bakalım farişini. Teşekkür ederim. Hem bu daha tatlı Rubik'ten. Hiç de bile Rubik daha tatlı. Ya bana ne, benimki daha tatlı işte. Evet kızlar, şimdi bu oyuncaklarınızı toplayalım. Evet, her yeri yine oyuncak doldurmuşsunuz. Çizmenizi de böyle koyalım. Evet, kim dışarı parka çıkmak ister? Ben istiyorum. Tamam o zaman hadi giyinip parka çıkalım. Evet, şimdi nasıl elbiseler giymek istersiniz? Ben ceket tarzı bir şeyler giymek istiyorum. Üşüyorum da. Evet tamam, o zaman sana bu ceketi verelim. Ben elbise istiyorum. Elbise olsun. Tamam aşkım, o zaman sana da bu yeni aldığımız elbiseyi veriyorum.
Şapkaya da toka ister misiniz? Bana kafandaki tokayı verir misin? Olur aşkım. Al bakalım. Ya çok güzel oldu. Bana da toka verir misin? Böyle bir toka var. Ya çok tatlı oldu. Evet. Şimdi çantamızı alalım. Çantamızı nereye bırakmıştık? Evet, çantamız bu üstteymiş. Buraya oyuncaklarınızı koyalım ve gidelim, olur mu? Evet, oyuncaklarınız çantaya sığmayacak kadar büyük. Sana da fariş alalım mı? Olur. Evet, sen de farişini aldın. Ben oyuncağımı getirmesem de olur, öyle oynayabiliriz. O zaman bunları bırakalım. Tamam. Evet, hadi gelin bakalım. Geldik. Ben de buradan hemen üstüme giyineyim. Park için çıkmaya hazırız. Bu arada önümü göremiyorum ki çocukla. Hadi siz oyuncaklarınızı yine de elinize alın aşkolarım. Al bakalım sen. Sen de al. Sen bence tavşanı al, yolda kavga etmeyin. Bu da emzikleriniz. Evet, hadi gidelim parka hep beraber. Evet, parka geldik şimdi. Ama burası nasıl bir park? Böyle bir park olmaz ki. Evet, ilk defa ona katılıyorum. Böyle bir park olmaz ki. Ama bu normal bildiğiniz parklardan değil. Burada istediğiniz sağlıklı yiyecekleri alabilirsiniz. Sonra hep beraber yemek yeriz. Ve burada şarkı da söylüyorlar. Onun dışında böyle meyve suyulardan da içebilirsiniz. Hatta eve de götürebiliriz. Ve böyle dikme yeri var. Burada kendiniz dikebilirsiniz. Bakın burada midilli de var. Ya ama ben böyle bir park istemiyorum ki. Güzel bir park istiyordum. Ya ama burası da çok eğleneceksiniz. Evet, çok eğleniriz. Bence de. Buradaki köpeğe bakın. Minicik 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 minicik. Hadi sen de eğlen bakalım Selin. Ben böyle yerleri sevmem ki. Hadi gel, orada köpekle oynarken sana yiyecek turta alalım. Bir turta alabilir miyiz lütfen? Tabii, neli olsun? Bakalım kirazlılardan istiyoruz. Tamam. Al bakalım. Tadı çok güzeldi. Evet, bir tane daha alalım. Mina, ister misin sen de? Evet evet isterim. Hem de çok isterim. Bir adet daha kiraz alabilir miyiz? Tabii.
Şöyle buyurun. Al bakalım Minacığım. Bu köpek çok tatlı ama. Evet, senin gibi. Hadi gel bakalım buradan neler yapabiliriz. Bu tavşik çok tatlı ama. Evet, çok tatlı. Bu sizin tavşanınız mı? Evet, benim tavşanım. Biraz sevebilir miyim? Aslında sevebilirsin. Belki de son sevişin olur. Çünkü onu birine sahiplendirmem gerekiyor. Hastalığından dolayı. Ya ama yazık bu tavşiye. Biz alabilir miyiz? Lütfen, lütfen biz alalım lütfen. Ama evde bakabilir misiniz ki ona? Evet evet bakarız. Buna bak, çok tatlı. Tamam o zaman biz sahiplenelim, olur mu? Olur tabii, ben de buna çok sevindim. Küçük çocuklara vermek istiyordum. Evet, o artık Selin'in tavşiyi bizim evde kalacak. Senin tokanı tak bakalım aşkım. Neden tokan takılmıyor? Sanırım tavşiye taktın. Tavşan çok tatlıymış. Dokunma tavşanıma, o benim tavşanım. Pişt, Selin'cim ne yapıyoruz? Öyle şeyler yapmıyoruz. Tamam tamam, sevebilirsin. Ya çok tatlıymış. Ben bunu çok sevdim. Gelin bakalım kucağımıza. Hadi biraz içecek alalım. Havuç suyu mu yoksa ananas suyu mu istersiniz? Veya limonata da olabilir. Ben limonata istiyorum. Tamam o zaman sana bir limonata suyu yapalım. Bir limonata suyu alacaktık. Hemen hazır efendim. Sen ne istersin Selin'ciğim? Ben armut suyu istiyorum. Hemen sana hazırlıyoruz. Tadı çok güzelmiş. Evet, buradaki her şey çok güzel. Ben aşırı sevdim burasını. Evet evet, ben de çok sevdim. Bir daha geliriz değil mi? Evet evet geliriz. Hadi gelin birazcık çiçek ekelim. Biz de ekebilir miyiz? Tabii, hemen gelin böyle. Hadi gelin kızlar. Birazcık burada oynayın. Evet, gelin bunları sulayalım.
Bakın suladıkça büyüyor, gördünüz mü? Evet, çok güzel oluyorlar. Ben de sulayabilir miyim? Evet. Oha, açmaya başladılar. Kabak çok güzel oldu. Ben de sulayacağım. Al bakalım. Çok güzel bir turp oldu. Evet, çok güzel yaptınız. Aferin size. Hadi gelin bakalım, bu kadar yeter. Bir daha sonra gelir miyiz? Geliriz geliriz. Hadi gelin çıkalım şimdi. Evet, teşekkür ederiz izin verdiğiniz için. Rica ederim, ne demek. Evet, midilliye binmek ister misiniz kızlar? Evet, çok güzel. Yaşasın midilli. Gel bakalım buraya, tehlikeli ama gel. Tamam tamam, geldim. Ben de bir kere binebilir miyim? Evet, binebilirsin hadi. Tamam. Evet, bugünlük burası park bu kadar yeter. Hemen eve gidelim yorulmadan. Yemeğinizi burada yemek ister misiniz gitmeden? Evet, olur. Hadi gelin bakalım, oturalım. Ben kurabiyelerden istiyorum. Tamam, al bakalım. Sen de al bakalım, emziğini çıkar. Evet hadi kızlar, eve gidiyoruz. İyi, tamam ama sonra tekrar gelelim. Tamam hadi şimdi eve doğru gidiyoruz. Evet, eve geldik kızlar sonunda. Hadi pijamalarımızı giymeye. Hemen uyuyacak mıyız? Evet, saat 10 oldu. Hemen uyuyacaksınız. Oturun bakalım buraya. Selin otur bakalım, pijama giymeden yatamazsın. Tokalarınızı da verin. Evet. Pijamalarınıza bakalım. Sen bunu giy bakalım. Evet, bunları da kirliye atalım. Sen de bunları giy. Hadi bakalım, uyku vakti. Tavşiyi ne yapalım? Sen tavşiyi bana ver, ben ona bakarım sen uyurken. Tamam o zaman yatıyorum. Tavşik gel buraya. Ben de öpeceğim.
Evet, bu tavşikle ne yapacağım bilmiyorum ama ona da bir yerler yaparız. Şimdilik burada kalsın kedisi yerinde. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı vlog. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Selim ve Mina ile video gelmesini istiyorsanız hemen likelayın.